Künefe, tel kadayıf, tereyağı, peynir ve... Hey!
Ben
Ben zaten Türkçe konuşuyorum. Niye kendi sesimi dublaj Ve sesimle ağzımın hareketleri hiç uyuşmuyor.
Ve
Çok konuştun sen.
Hey! Dur bir dakika
Susturuyorum. <coughs> Nerede kalmıştık? Ve Antep fıstığı ile yapılır. Künefe tatlı, lezzetli ve sevimlidir. Künefeyi künefe yapan sayılardan birisi içindeki sevgi dolu serbetidir. Bazen künefeler o kadar çok sevgi dolu ve tatlı olurlar ki yeme de yanında yat. Cidden. Yanında yatın, sarılın, uyuyun, öpün, koklayın ama yemezseniz üzülür. O yüzden onu istediğiniz gibi yiyin ve her gün bir ısırık almayı unutmayın. Künefe en çok kazan dibini sever. Hatta sevdiği tek şey kazan dibidir. Kazan dibini o kadar çok sever ki ondan gelen bir öpücük bile içinin erimesine yeter de artar bile. Kazandibi bunu her ne kadar sevimli bulsa da künefe çok ilgi ister ve kazan dibine gösterdiği sevgi dolu ilgisi bazen kazan dibini kızdırır. Künefe üzülür. Künefe kazandibi olmanın kolay olmadığını biliyor ama içindeki peynire hakim olamıyor. Onu kim suçlayabilir ki? Kazandibi o kadar tatlı, o kadar lezzetli, o kadar güzel, sevimli, minik, sevecen, mutlu, sevinçli, düşünceli, fedakar, cesur, akıllı, kalbi sıcacık, melek gibi ki. Ve en önemlisi künefeyi seviyor. Künefenin tek bir arzusu vardır. Kazandibi ile sonsuza kadar mutlu olmaktır.